Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yine dışarıdayım. <laughs> Ama zaten buradaydım. Her gün akşam gece oldu. Herkes hala. Ama gece görünüyor sanki. Bakın sen garip. Arkadaşlar, bugün ne yapalım bilmiyorum ki. Mau ne yapalım? Mau.
Şimdi salıncak kapıyorum.
Ne oldu be, kamera işte. Video çekiyor. Görünmüyor, merak etme.
Ben salıncak kapmıyorum.
Görünmüyor zaten.
Ömer Mete video mu çekiyor?
Evet. Arkadaşlar, bugün bir şey aklıma gelmedi.
Heykel kapıyoruz. Oo, yeni Yeni balon.
iPad'im var. Yok, video.
Yeni balon.
Arkadaşlar.
Hayırlı uğurlu olsun. Çok güzel.
Bugün aklıma video gelmiyor ama olsun, öylesine çaktım işte.
Yılan biz ayağımızı uzattığımızdan korkup kaçmış bence bir yerden. Arkadaşım kaçıyor. Ya ben de geliyorum.
Arkadaşlar, benim kanalıma abone olun, video.
Ya kapatmasın.
Yo, yo. Basayım deme sakın. Sakın basayım deme.
Sakın basayım deme.
Bak bak, basacak şimdi, göreceksin sen. Aha ben kaçayım. Muhammed'den kaçmaca.
Ömer Mete'den kaçmaca.
Hayır, Muhammed'den kaçmaca. Hayır, Muhammed'den.
Hayır, Ömer Mete.
Muhammed'den. Terazi lastik. Biz size geldik. Sen çıktın.
Hamama gittik, temizlendik, dik dik dik. Dersimiz matematik.
Çorabı
Çorabımız dik.
Dik.
Dersimiz matematik.
Arkadaşlar.
Dokundum. Ömer Mete'den kaçmaca.
Hayır, senden kaçmaca.
Dokundum ama.
Sonraki turda ben. Sonraki turda ben. Mehmet, sonraki turda ben.
Yakaladım.
Hayır, ben bir sonraki turda ben. Yani şu anda böyle sen de ben ebe olmuyorum. Muhammed yapma. Muhammed.
Bizimle Oynayacak mısınız?
Yapma. Evet, hatta ben video çekiyorum. Öyle de oynayabilirim. Video çekiyorum.
Merhabalar. Sen Granny oynamayacağız. Benim kanalıma da abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, Roblox Drone'un kanalına abone olun.
Hadi bay bay.
Muhammed.
Muhammed. Muhammed Mirza.
Kanca boş.
Kanket.
Merhaba.
Senin soyadın ne?
Aytar.
Hayır, gerçek soyadın.
Aytar.
Lan burası niye boş? Ömer Mete Ayter.
Ömer Mete Tar kanalıma, yani benim kanalıma abone olun. Herkes benim.
Da.
Evet, Roblox Drone'un da.
Benim kanalım
Senin kanalın yok ki.
Benim kanalım var. Artık açtım.
Muhammed Aslan mı?
Evet.
Hani yok yok.
Evet, açın. İsterseniz bizimle de oynayın.
Muhammed mi?
Muhammed bak.
İşte arkadaşlar, bunu bir sonraki videomuzda çekeceğiz. Şu anlık bu kadar bizden. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Tamam bir daha.